Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala rasulihi men la nebiyye ba'de. Sallu ala rasulina ve nebiyyina Muhammed. Bakara suresi 6. ayeti kerime. وَلَمَّا بَيَّنَ اللّٰهُ صِفَاتِ الْمُؤْمِنِينَ الْمُتَّقِينَ الَّذ۪ينَ صُلُحَ ظَاهِرُهُمْ ve batinehum. Ayeti kerimeye geçmeden önce burada diyor ki Allahu Teala müminlerin vasıflarını anlattı. Nerede? Elif Lam Mim diye bildiğimiz Bakara suresinin hemen başında müminlerin, muttakilerin sıfatını anlattı. Zekara fesadi taifeti minel kafirin ellezine fesede zahiruhum ve batinuhum fekal. Açıktan ve gizliden küfür içinde olan, bataklık içinde olan bir grup da vardır ki bunlar da kafirler grubudur. Şimdi bunları açıklayacak Allah Azze ve Celle. Ayet başlıyor. Bakara suresi 6. ayet. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. O kafirler ki Allah'a, Resulüne, Nebiye inanmayanlar ki onlara anlatsan da anlatmasan da eşittir. Sevaun eşittir. İnnellezîne hakkat aleyhim kelimetullahi ba'de imanihim bi ademil imanihim. Onlar imanlarını ne yapmışlardır? Allah muhafaza, iman etmemişlerdir. Müstemirrûne ala dalalihim ve inadihim. Dalaletlerinde olmalarından ve inatları yüzünden. Küfür kapatmak demek, hiç akıl yürütmemiş, hesap etmemiş, muhasebe etmemiş kimse demek. Fe inzâruke lehum ve ademahu sevâun. Onlara anlatsan da anlatmasan da bir adam zaten dıştan kapalı. Anında bütün kapıları kapatmış. Kapattığı için, akıl yürütmediği için, dinlemediği için onlara söylesen de söylemesen de eşittir buyruluyor ayeti kerimede. Hatemallahu ala kulubihim. Şimdi bazı kardeşlerimiz bu ayeti kerimede yanılıyorlar. Nedir o? Allah onların kalplerini mühürledi diyor. Anlamamalarının sebebi bu. Hatamallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim. Onların kulaklarında, kalplerinde ne vardır? Mühür vardır. Ve ala ebsarihim gışave. Gözlerinde perde vardır. Bundan dolayı hakkı göremiyorlar, işitemiyorlar. Ama niye böyle yapmıştır Allahu Teala? Küfürlerindeki inatları yüzünden. Küfrü inadi diyoruz bunu. Yani göz göre göre inat ediyor adam. Benim işte aklıma mantığıma yatmıyor dese, gel kardeşim senin aklına ve mantığına bunu anlatalım, uyduralım. Senin anlayabileceğin şekliyle sana bunu anlatalım desek o bir başka. Buna küfrü meşkuk deniliyor. Şüpheli küfür. Adam kafir ama şüphe ediyor. Yani acaba olabilir mi, şu mu vesaire. Bu adamdan konuşulur. Ama öylesi de var ki İnat böyle. Sizin kendi hayatınızda da vardır, görürsünüz böyle adamları. Bütün kapıları kapatmış. Asla bu konuyu konuşmuyor, konuşturtmuyor. Bütün bunların bu sebepte olması Allah da onu ne yapıyor? Kalbini, aklını ve gözünü tamamen mühürlüyor. Çünkü küfürlerinde inattır bunlar. Ala müstemirrune, inat ederler, devam ederler. Ala dalalihim ve inadihim, inatlarında ve dalaletlerinde bunlar bu şekilde inatçı olurlar. Evet. Ve minen nasi li'enne Allah taba ala kulubihim fe aglaqaha ala ma fiha min batili ve taba'a ala sem'ihim fe la yesma'un el hakka sima'u kabulun ve inqiyadin. Onlar kulaklarındaki bu ağırlıktan dolayı batılla, dalaletle kulaklarını doldurduklarından dolayı hak onlara işitmiyor, işittirilmiyor. Hak onlara asla ve kat'a tesir etmiyor. Günde 5 vakit ezan okunuyor, adam duymuyor. Ve çok kardeşlerimizden işitmişizdir, namaza yeni başlamış. Hocam diyor ya, günde 5 defa ezan okunuyormuş da ben farkında değilmişim diyormuş. Yani ezan okunuyor, bir şeyler anlatılıyor, bir şeyler konuşuluyor. Ama benim tamamen buralara karşı kulağım kapalıymış, dimağım kapalıymış, şimdi gözümü açtım diyor mesela. Yani orada söylense de anlatılsa da o onun tesirine ne yapmıyor? Asla bulaşmıyor. Bakıyorsun cuma namazlarında camimiz, cemaatimiz çok oluyor. Ama yine o adam dönüp gidip birçok günaha, birçok küfre, birçok pisliğe rahatlıkla bulaşabiliyor. Gelmiş buraya ama beden gelmiş. Akıl yok, kulak yok, kalp yok burada. Dinlemiyor zaten. Elindeki telefonla ya da işte bir başkasının çorabıyla uğraşıyor, bir başkasının kıyafetiyle uğraşıyor. Beden buraya gelmiş fakat akıl, dima, kulak bunları anlatılanları hiçbir şey işittirilmemiş, söylenmemiş. İşte bu inat yüzünden o kimseler, Allah korusun, kafir olanlar kalpleri mühürlenebiliyor. Ve minen nasi, şimdi ne yaptı? Bir grup vardı iman edenler, bunu anlattı. Şimdi de kafirleri anlattı. Bunlar da küfrü inadi, inatlarından dolayı kalplerini Allahu Teala onların mühürlemiştir. Ve şimdi de وَلَمَّا بَيَّنَ اللّٰهُ صِفَاتِ الْكَافِرِينَ الَّذ۪ينَ فَسَدَ ظَاهِرُهُمْ وَبَاطِنُهُمْ. Bunların hem dışları hem de içi küfür içerisinde. Kafir bu. Hem içten hem dıştan. Allah-u Teala bunu anlattı. Bunlar inatçı ve küfürde ileri giden kimseler. Şimdi bir grup daha vardır ki beyyene sıfati o kimseler el münafikin, münafık olanların sıfatını anlatacak. Ellezine fesede batinuhum, onlar içlerinden fesat ederler, içlerinden bölücüdürler, içlerinden onlar inanmazlar. Ve salaha zahiruhum, dıştan ise Dıştan ise onlar inanmış gibi gözükürler. Bunlara ne diyoruz? Bunlara münafık diyoruz. Demek ki üç kategoriymiş. İnsanlar üç kategoride. Bir, inanan, mümin olan. İki, kafir olan. Üç, münafık olan. Kafirlerin içinde, münafıkların içerisinde çeşitlilik tabii ki var. Mesela puta tapanlar var, tapmayanlar var. Puta tapanlara, işte Allah'a eş koşanlara müşrik deniliyor. Ama ana omurga bu üç şekilde. İman edenler, müminler, kafirler ve münafıklar. اَلَّذ۪ينَ فَسَدَ بَاطِنُهُمْ. Onlar batınlarında ifsat ama ve salaha zahiruhum fîmâ yebde'u linnâs, insanların yanında açıktan iyi insanmış gibi gözüken kimselerdir iman noktasında. Fekal, şimdi dedi ki Rabbimiz, ayetimize geri dönüyoruz, 8. ayet. Ve minen nasi, insanlardan bir grup da vardır ki men yekulu amenne billahi vel yevmil ahir. Men yekulu amenne billahi ve bil yevmil ahir. Biz Allah'a ve ahiret gününe inandık derler diyor. Ve ma hum bimu'minin, inanmadıkları halde. İnsanlarla beraber olduğunda biz inandık derler ama dışarıya çıktığında onlar unuturlar. Ve minen nasi taifetun, bir taife de vardır ki yez'umune ennehum, iddia ederler onlar müminine. Biz de müminiz derler. Yekulune zalike bi elsinetihim havfen ala dimaihim ve envalihim. Yani öyle bir konjonktör vardır ki Müslümanlar güçlüdür, Müslümanlar kuvvetlidir, Müslümanların yanında olmak lazımdır. İşte bu korkudan dolayı, işte kan korkusundan, savaş korkusundan dolayı, efendim malının korkusundan dolayı ya da itibar korkusundan dolayı derler ki biz de iman ettik derler. Sizin yanınızdayız derler ya. Yani bakarsın böyle seçim zamanı geldiğinde oya ihtiyacı var ya adamın, cami cami dolaşır böyle. Gelir Kur'an-ı Kerim okur. Efendim mevlütlere gider, cenazelerde en ön safta olmaya çalışır. Çünkü niye? Bak senden gözükmesi lazım, bir ihtiyacı var yani. Ama seçim bittiği zaman, makamını aldığı zaman o zaman işte içkiden bahseder, kumardan bahseder. İşte der ki biz bunları ucuzlatacağız der, içkiyi insanlara kolayca ulaştıracağız der. Bakarsın hep böyle etrafta bu adamların bu hallerini görürsün. Din, iman, İslam, Kur'an artık bitmiştir onlar için, geride kalmıştır. Şimdi ise artık eski hallerine geri dönerler. İşte bunlar da münafıkların kendisidir. Ve hum fi batini kafirun. Onlar batında aslında içten kafirdir. Ama senin gibi gözükür, sendenmiş gibi gözükür. Bu adamlar çok tehlikelidir. Bunlar iki yüzlü, münafık olanlar, Müslümanlara en çok zarar veren bunlardır. Kafirden o kadar zarar gelmez. Çünkü kafir karşında bellidir yani. Bir tabiri caizse avam tabiriyle kafir delikanlıdır yani. Ben inanmıyorum der, çıkar orta yere, çeker silahını, kılıcını, mücadele edersin. Ama ötekisi senin yanı başında. Sendenmiş gibi gözükür, seninle beraber omuz omuza olduğunu zannedersin.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'de Uhud Savaşı'na giderken Uhud Savaşı'nda 1000 kişilik ordunun içerisinde 300 tane münafık atlarını geriye çevirdi bir anda. 300 tane münafık. Ya bir ordu düşünün, savaşa gidiyorsunuz, içinizde 300 tane münafık var, görüyor musun? Hani şimdi var ya böyle etrafta da geziyor, ya hocam ne olacak bu ümmetin hali? Ya Peygamberimiz zamanında da vardı. 300 tane ordunun içerisinde ki bu 300, 30 binin yanında 300 önemli değildir ama 1000 kişinin içinde 300 çok büyük rakamdır yani. %60'lara tekabül, %30'lara 35'lere tekabül eder ki adamın belini kırar yani. Adamın belini kırar. Bunlar anında dönüyorlar. Peygamber Efendimiz o şekilde gidiyor mücadeleye. Bak görüyor musun? O zamanda da var. Şimdi de var. Bunlar çok tehlikelidir. Yoksa biz 700 kişi savaşa çıksak ya biz 700 kişiyiz deriz. 1000 kişiyiz diyorsun, bir anda 300'ü geriye düşürüyor. Anında moral motivasyon düşer. Hemen böyle kaypaklık yaparlar. Hemen aramızı bozmak için uğraşırlar. Birbirine düşürmek için mücadele ederler. İşte bunlar içlerinden kafir ama dışlarından mümin gibi gözükürler. Fi gulubihim marazun. Kalplerinde maraz vardır bunların. Fezadehumullahu marada. Allah da onların o marazlarını arttırmıştır. İnanmama halinde onları arttırıp durmuştur. Ve lehum azabun elimun bima kanu yekzibun. İşte bu yalan söylemelerinden dolayı onlara elim bir azap vardır. Münafıkların çok özellikleri vardır. Fakat Rabbimiz burada ayeti bitirirken münafıklarla alakalı azap ayetinin sonunda yalan söylemelerinden dolayı diyor. Yani diyor ki Müslüman da yalandan uzak kalsın. Müslüman ya doğru söylesin ya da sussun. Ya da sussun. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Allah'a ve ahiret gününe iman edenler ya doğru söylesin veyahut ev üskut, sussun diyor sevgili Peygamberimiz. Yani bir yerde zorlanıyorsan işte doğru söylesem zarar görecek diyorsun. Yalan söylesen dinin müsaade etmiyor. O zaman sus. Sus yani, en azından sus ki ne yapma? Yalana girme. Çünkü münafıkların özelliğindendir. Hep bu ayeti okuduğumda görev yaptığım bir mahalde anlatıyorum bunu zaman zaman. Böyle bir cami inşaatında çatıyı aktarıyorlar. Sene böyle 40'lı 60'lı belki yıllar. Tabi hacı amcalar böyle dağlara gidip ne yapıyorlarmış? Orada çam ağaçlarını kesiyorlar. Caminin çatısını onaracaklar. Caminin çatısını onaracaklar. Tabi çam kesmek de yasak. Çam kesmek de yasak. Bunlar arabayı dolduruyorlar. İşte at arabasıysa at arabası, traktör varsa o zaman traktör. Getiriyorlar. Tam böyle camiye doğru girerken, dağdan inerken jandarma çeviriyor bunları. Jandarma çeviriyor. İşte bu odunlar, işte diyorlar ki camiye götür, nereye götürürsen götür. Bunları kesmek yasak. Doğru değil.
Evet, ne olacak? Mahkemeye çıkacaksınız. Götürüyorlar bunları mahkemeye. İşte hakim bey bir gün sonra, iki gün sonra hacı amcaya soruyor. Diyor ki ya bu odunları niye kestiniz diyor ya. Hadi bunlar diyor ne olacaktı işte? Diyor ki biz bunu diyor camide kullanacaktık diyor. Evladım tamam camide kullanacaksın ya da amca camide kullanacaksın ama biliyorsun bunları kullanmak yasak. Siz diyor bunların diyor çürük olanlarını kestiniz değil mi diyor. Ormana diyor zarar veriyordu diyor. Ondan kestiniz değil mi diyor amcaya. Amca diyor ki yok hakim bey diyor ya çürük diyor çamdan diyor çatı olur mu hiç diyor ya. En sağlamlarını kestik diyor. Ha diyor böyle karda kışta gerçekten ben gördüm bunu köyde. Kar yağışı çok olduğu zaman o çam ağaçları devriliyor böyle. Yolun kenarında olanlar özellikle tel direklerini deviriyor. Yolu kapatıyor falan böyle ciddi sıkıntı veriyor. Ha diyor siz diyor herhalde diyor bu yol kenarındaki olanları kesiyordunuz galiba ki diyor hani zarar vermesin. Yok hakim bey diyor o yol kenarlarındakiler sağlam olmaz diyor yani onlardan çatı olmaz diyor. Yani adam hakim onu kurtarmaya çalışıyor cami diye o bu taraftan gidiyor sürekli. Tabi en sonunda hakim bey diyor tamam amca tamam sen diyor çık hadi git. Yani doğru söylemekten kaçmamak lazım mahkemede de olsak. Çünkü yerlerin göklerin sahibi Allah Azze ve Celle görüyor. Münafıkların özellikleri ki münafıklar İslam devletinin yahut işte böyle müminlerin en çok zarar gördüğü adamlardır. Dışarıdan tahribat olmamıştır. Yani bakarsın mesela 600'lük koca 600 senelik Osmanlı Devleti'ni kafir alaşağı edememiştir. Ama içteki münafıklar alaşağı etmiştir. Selçuklu'yu keza yine aynı. Abbasi'yi, Emevi'yi karıştıran yine aynı. Şu an toplumumuzu karıştıran yine hep aynı adamlardır, aynı tiplerdir, münafıklardır. Bunlar böylesine tehlikeli olduğu halde Allahu Teala bize burada başka bir yönüne de dikkat çektiriyor. Diyor ki وَلَهُمْ عَذَابٌ اَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. Yalan söylemelerinden dolayı onlara elim bir azap vardır buyuruyor Rabbimiz bu ayeti kerimede. وَالسَّبَبُ enne fî kulûbihim şekken. Çünkü onların kalplerinde bir şüphe vardır. Hep böyle bir endişe vardır, bir şüphe vardır. Fezâdehumullahu şekken ilâ şekkihim. Allah da onların şüphelerini arttırıp durmuştur. Ve cezâ'u min cinsi amel. Ceza amel cinsindendir. وَلَهُمْ عَذَابٌ اَلِيمٌ ف۪ي دَارِكِ الْاَسْفَلِ مِنَ النَّارِ. İşte bu münafıklar cehennemin en alt tabakasında olacaktır diyor. Kafirden de aşağı. Münafıklar kafirden de aşağı olacaktır. Esfeli minen nar bis sebebi kizbihim alallahi ve alen nasi. Allah'a ve insanlara karşı yalan söyledikleri için ve tekzibihim bima caa bi Muhammedin, sevgili peygamberimizin getirdiği risalete karşı kulaklarını tıkadıkları ve aldatma yönüne gittikleri için bunlara böyle bir azap vardır. Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ardı kâlû innemâ nahnu muslihûn. Bunlara denilir ya böyle yapmayın, ya münafıklık etmeyin, insanları birbirine kırdırmayın, insanları birbirine düşürmeyin dediğinde Bunlar ne yaparlar diyor? Derler ki ve nahnu, biz muslihun, biz ıslah ediciyiz derler. Ya biz düzelticiyiz derler yani. Bakarsın adına işte Barış Partisi koyar, Barış Derneği adını böyle koyar ama öbür tarafta insanları, Müslümanları, öbür tarafta ümmeti milleti bölmek için, parçalamak için elinden gelen her türlü fitneyi, fesadı yaparlar yani. Böyle özgürlük anıtı dikerler, özgürlük heykeli dikerler, zeytin dalı uzatırlar. Fakat perde arkasında milyonlarca insanı katletmekten geriye durmazlar. Yeryüzünde böyle yapmayın, fesat çıkarmayın, insanların kanını dökmeyin, insanları üzmeyin. Büyük çaplı, küçük çaplı. Ya insanlarla dedikodu etmeyin, milletin başkasının malına, mülküne, eşyasına, kılığına, kıyafetine aldanmayın. Kendinize bakın, böyle fesat çıkarmayın, toplumu bozmayın denildiğinde ya biz iyi bir şey yapıyoruz, iyi olsun diye yapıyoruz falan filan deyip de kendilerini savunurlar. Ve izâ nuhu anil fesadi fil ardı bil küfri ve zunubi ve gayrihime, yani böyle günahla, küfürle toplumu ifsah etmeyin, bozmayın. Enkeru ve za'amu ennehum hum ashabis salahi vel islahi, ya biz sulh için, barış için buradayız derler. Kendilerini öyle avuturlar, öyle insanlara empoza ederler. Ela, şimdi ayette diyor ki dikkat edin, innehum humul mufsidun, işte bunlar ifsat edenlerin ta kendileridir. Velakin la yeş'urun, ama kendileri bunun farkında, şuurunda değillerdir buyruluyor ayeti kerimede. Sonra ve izâ qîle lehum âminû, bak burası da çok önemli. Kemâ âmenen nâsu kâlû enu'minu kemâ âmene süfehâ. Yine geriye döndü baştaki gibi. İnsanlarla karşılaştıkları zaman biz de Müslümanız, biz de iman ehliyiz derler. Ama Kur'an'ın, İslam'ın, sünnet-i Resulullah'ın hiçbir hükmünü kabul etmezler. Ama ağızlarında hep böyle İslam vardır sözde. Biz de iman ettik derler Müslümanlarla karşılaştıkları zaman. Galu, fakat onlara denildiği zaman siz de iman edenler gibi iman edin denildiğinde derler ki o beyinsizlerin iman ettiği gibi mi iman edelim? Sefih diye geçiyor Kur'an-ı Kerim. Amene süfehe. O beyinsizlerin, o Müslümanların, işte kendilerini dikkat etmeyen adamların, işte böyle kılık kıyafeti güzel olmayanların, işte malı mülkü zayıf olanlar gibi beyinsiz olanların iman ettiği gibi mi iman edelim diyerekten karşılık verirler. Ela, dikkat edin, innehum humus süfeha velakin la ya'lemun. Asıl beyinsiz, asıl yoldan çıkmış olanlar, asıl sefih olanlar işte bu cümleleri kurup da İslam'ı ve Müslümanları hakir gören kimselerdir. Ve izâ lekullezîne âmenû kâlû âmennâ ve izâ halev ilâ şeyâtînihim Müminlerin yanında Müslümanız derler, şeytanlarınla baş başa kaldıklarında kalu inna ma'akum innama nahnu mustehzi'un. Kendi ekiplerine döndüğünde, kendi derneklerine döndüğünde, kendi o ifsat eden cemiyetlerine döndüğünde, kendi halkalarında derler ki ya biz bunlarla alay ediyoruz, biz bunlarla istihza ediyoruz derler. Allahu yestehzi'u bihum ve yemuttuhum fi tuğyanihim ya'maun. Oysa ki Allahu Teala onlarla ne yapmıştır? Alay etmiştir o düştükleri şeytanın tuzağından dolayı. Ulaike Allahu yestehzi'u bihum ve yemuttu fi tuğyanihim ya'mahun. Onların bu isyanlarını ve tuğyanlarını ziyadeleştirmiştir Rabbimiz. Ulaikellezine iştarabu dalalete bil huda. Bunlar hidayet karşılığında dalaleti satın almışlar. Fema rabihat ticaratuhum ve ma kanu muhtedin. Bu yapmış oldukları ticaret onlara hiçbir kar getirmemiş, zarar etmişlerdir. Hem dünyada hem de ahirette buyruluyor. Bakara suresinin henüz daha ilk birinci sayfasında Müslümanları anlatıyor, kafirleri anlatıyor, münafıkları anlatıyor, onların tuzaklarından bahsediyor ve elbette ki Müslümanları, müminleri kardeşhane, birlik, beraberlik ve muhabbete davet ediyor. Allah Azze ve Celle özellikle münafıkların, kafirlerin şiddetinden, şerrinden ümmeti Muhammed'i, sizleri bizleri mahfuz ve muhafaza eylesin. Yüce Rabbim Kur'an-ı Kerim'imizi hakkıyla okumayı, anlamayı cümlemize nasibi müyesser eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.